Gasmek Mutfağı'ndan hayırlı Ramazanlar. Bugün sizlere iftar için çökertme kebabı tarifi vereceğiz. Bu tarifimiz için ihtiyacımız olan yaklaşık üç yüz gram ete ihtiyacımız var. üç tane orta boy patates kibrit çöpüden az iri şekilde doğranmış. Bir tane kapya kırmızı biber ve yeşil biber gerekiyor. Yine jülyen doğranmış. Domates salçası, kekik, tuz, karabiber ve sarımsaklı yoğurda ihtiyacımız var. Ne yapacağız? Öncelikle e, yağımıza e, patatesleri bol yağda kızartacağız. Diğer tarafta da etleri hazırlayacağız. Etleri hazırlamak için yağını biraz az tutacağım etin. Çünkü e, patates de yağlı olduğu için sizi e, iftarda çok rahatsız etmesin diye. Isınan yağa şimdi etlerimi ilave edeceğim. Burada da patatesimi kızartacağım. Şimdi e, ısınan yağa etlerimizi ilave edip hemen hızlıca çeviriyorum. Mühürlüyorum ki çok sert olmasınlar diye. Daha önce de mühürlemek hakkında bilgi vermiştim. Etin yumuşaklığını kaybetmemesi için suyunu bırakmaması ve rengini hemen değiştirmesi gerekiyor. Biz de şu an bu işlemi uyguluyoruz. Yüksek ateşte soteliyoruz. Bu kavrulmaya devam ederken biberlerini atıyorum. Ve şöyle çeviriyorum hızlı hızlı. Biraz tuz atıyorum. Biraz karabiber atacağım. Bu tarafta da yağım ısındı. Patateslerimi yağın içerisine ilave ediyorum ve kızartmaya başlıyorum. Aslında çok zor bir yemek gibi görünebilir ama öyle değil. Çok basit ve hızlı bir yemek gördüğünüz gibi. İftara yakın bir saatte hemen servis edebileceğiniz bir yemek. Şimdi etimi birazcık renklendirip baharatlandıracağım. Biraz daha tuz ilave etmek istiyorum. Evet. Karabiber zaten atmıştım. Yaklaşık bir buçuk çay kaşığı kadar kekik ilave ettim.
Etim iki üç dakikaya kadar hazır. Şimdi tavama çok az su koyacağım ve hepsinin lezzetinin birbirine geçmesini sağlayacağım. Burada da süzme yoğurdum var. Yaklaşık bir su bardağı kadar. Süzme yoğurdumu çok az karıştırıp hafif, isterseniz sarımsak kullanmaya da bilirsiniz. Sizi rahatsız ediyorsa kokusu ve tadı. Biraz sarımsak rendesi ilave ediyorum. Çok az da tuz atacağım. Evet, patateslerim kızarmak üzere. Az daha rengi dönünce hemen ocaktan alacağım. Evet. Böyle rengi çok da siyah olmasın istiyorum. Hemen çıkarıyorum. Evet, şu ana kadar ne yaptığımızı bir tekrar edelim. E, patateslerimizi e, kızgın yağda, kibrit çöpünde, çöpü şeklinde doğradığımız patatesleri kızgın yağda kızarttık, derin yağda. E, bu tarafta süzme yoğurdumuza biraz tuz ve e, hafif bir sarımsak rendesi ilave edip hafif suyla incelttik. Diğer tarafta e, bir tavada etimizi çok az yağla e, mühürledik. Sonrasında e, yeşil biberini, kapya biberini ilave edip çok az salça, kekik ve karabiberle e, lezzetlendirdik. Şimdi sunumunu, e, sunumuna geçeceğiz. Sunumu yaparken de şöyle bir şey e, yapacağız. Patatesleri e, tabağımıza alıp üzerine süzme yoğurdumuzu gezdireceğiz ve en üstüne de etlerimizi koyup servis edeceğiz. Evet, şimdi yemeğimizin sunumunu yapacağım. Şöyle kızarttığım patatesleri şimdi üzerine sarımsaklı, hafif sarımsak ekledim. Dediğim gibi sizi rahatsız edeceğini düşünüyorsanız iftarda eklemeye de bilirsiniz. Çok akışkan olmasın istiyorum. Çok sulandırıyor yoksa yoğurt. Üzerine etimi ilave ediyorum.
Şimdi sunumunu tamamlayalım. Yemeğimiz servise hazır. Hayırlı iftarlar, sağlıkla kalın.